Erdem. Hazır mıyız? Çek. Koşarak, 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 koşarak. Aferin oğlum, aldık topu. Hop. Aferin Erdem. Gel hemen topu al. Hemen başa, hemen başa koş. Hızlı, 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 hızlı. Devam et, devam et. Aldık topu. Hop. Aferin benim oğluma. Hemen gel, hemen gel. Başa gel, başa gel. Erdem başa gel. Koş, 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 koş. Evet, aferin. Aralardan, aralardan. Aralardan. Aferin. Şimdi potaya. Hop. Aferin Erdem'e. Devam et Erdem. Başa dön. Erdem başa dön. Erdem. Başa dön oğlum. Aferin sana. Devam et. Devam. Aldı topu Erdem. Hop. Aferin benim oğluma. Devam et Erdem. Başa dön. Başa dön. Hızlı, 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 hızlı. Aldı topu. Hop. Aferin benim oğluma. Devam et Erdem. Başa git Erdem. Erdem başa git. Koş, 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 koş aralardan. Koş, bırak topu. Aldık. Hop potaya. Aferin sana Erdem. Devam et şimdi, başa git Erdem. Başa git oğlum. Devam, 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 devam. Hop. Devam. Şimdi potaya Erdem. Hop. Aferin benim oğluma. Gel.